Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bir önceki videomuzda özellikle Forte'nin gidişatını övdük. Özellikle Enerya Enerji'nin onaylı izahnamesinden bahsettik. Şimdi de Kale Seramik'in gidişatını övüp Enerya Enerji'nin ne kadar lot verebileceği, ne kadar başvuru olabileceği, kaç kişinin katılabileceği hakkında düşüncelerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu Kale Seramik'in şiir gibi yükselişi 11. günde de hemen şurayı çizelim. Çizmeyi unutmuşuz. 11. günde de tavan serisine devam etmesi gerçekten göz doldurucu. Sanki bugün Perşembe Cuma günü Kale Seramik tekrar yeniden halka arz olmuş gibi değil mi arkadaşlar? Lotlar el değiştirdi. Örnek veriyorum. Yeni giren kişilerin ortalaması 53 TL'de, 55 TL'de, 60 TL'de. Biz daha önce ne diyorduk? Kale Seramik düşsün düşsün 40 liraya düşer diyorduk. Kötü bir durumda. Şimdi diyoruz ki Kale Seramik düşsün düşsün 50 liraya düşer diyoruz arkadaşlar. Gün geçtikçe, ortalamalar yükseldikçe düşeceği yer de yükselmeye devam edecek diye düşünüyoruz. Neyse, lafı çok uzatmadan halka arz analiz profiline tekrar teşekkür ediyoruz. Şu güzel grafiği tekrar bizlerle paylaşmışlar. Enerya Enerji AŞ'nin talep toplamasına kaç yatırımcı katılırsa kaç lot düşer acaba diyoruz kendi kendimize. Enerya Enerji kaç tavan gider? Biliyorsunuz gelecek hafta pazartesi, salı, çarşamba günü talep toplaması yapılacak. Bireysele 27 milyon 300 bin lot dağıtım gerçekleşecek. Lot fiyatı 88 lira 76 kuruş. Diyeceksiniz ki pahalı. Olabilir. Yani ilk başlangıçta şu 88 lirayı gördüğünde insan pahalı olduğunu düşünebiliyor. Diğer halka arz hisselerinin ucuzluğundan kasıtla. Ama aslında bir önceki videomuzda onaylı izahnamesinde bahsettiğimiz gibi 88 lira 76 kuruş onun pahalı olduğunu falan göstermiyor arkadaşlar. O bilançosuyla, sermayesiyle, halka arzdan gelecek parayla alakalı konsorsiyum liderinin araştırmasından sonra oluşan bir meblağ, değer. Nominal neydi o? 1 TL'lik nominal değere karşılık gelen 88 TL. Bir lotun nominal değeri diyebiliriz. İskontolu zaten bu %20. Yani aslında iskonto yapmasalardı 100 lirayı geçecekti. Arkadaşlar katılımcı sayılarına gelecek olursak kaç lot dağıtılacak? 1 milyon 400 bin kişi katılırsa 27 milyon 300 bin lot dağıtımına karşılık 20 lot kişi başı düşer. 1775 TL'lik başvuru yeterli olur. Tabii ki 1 milyon 400 bin kişi katılırsa. 1 milyon 600 bin kişi katılırsa 17 lot düşer. O zaman da 1508 TL yeterli olur.
1 milyon 800 bin kişi katılırsa 15 lot düşer kişi başı. O zaman da 1331 TL yeterli olur. 2 milyon kişi katılırsa 13 lot düşer kişi başı. Tamam, bunların hepsini tek tek saymamıza gerek yok. Biz ne bekliyoruz? Şimdi gelelim en can canlı soruya. Arkadaşlar, halka arz hisselerinde, halka arz furyasında, halka arz trendinde katılımcı sayısı yükselmeye, hani hatırlıyorum ya, bir sene önce, 1,5 sene önce borsanın toplamda yerli yatırımcı sayısı 1,5 milyon civarıydı. Şimdi geldi 5-5,5 milyona. 1,5 milyonun üstüne gelen o 3 milyon, 3,5 milyon yatırımcı aslında halka arzlar için geliyor. Şimdi geldiğimiz noktada son halka arzlara da katılımlar 2 milyon, 2 milyon 200 bin, 1 milyon 800 bin kişi aralığında olduğuna göre Enerya Enerji'ye kaç kişi katılır? Bizce en az 2 milyon. Enerji piyasasında olduğu için katılırlar. Ahlatçı Holding'e ait olduğu için katılırlar ve bizce özellikle son tahvilde hem Kale Seramik'in, hem Forte'nin, hem CV Enerji'nin, hem Alfas'ın gösterdiği performans sonrasında Enerya Enerji'ye bir bebek hisse gibi, bir yeni Sasa gibi, bir yeni Hektaş gibi arayanlar katılacaktır. Ve hatta ve hatta Enerya Enerji'nin uzun vadede saklanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani Enerya Enerji, tamam diyeceksiniz ki aynı sektörde değiller, Kale Seramik'te, Forte iletişim sektöründe. Doğrudur. Evet, haklısınız. Ama geldiğimiz nokta halka arz hisselerinde yüksek bir başvuru bütünlüğü devam ediyor. Başvuru sayısı, yatırımcı sayısı artmaya devam ediyor. Bence Enerya Enerji'de de en az diyorum, en az 2 milyon kişi katılır. O yüzden 1500 liralık. Zaten 1500 liralık yatırdığınızda 1600 kişilik bir 17 lot dağıtımına katılmış gibi oluyorsunuz. Daha fazla kişi de katılabilir. Yani 1000 lira da yeterli olur. 2 milyon 400 bin kişi katılır mı? Emin değilim ama neden olmasın? Bence en az 2 milyon kişi katılacaktır arkadaşlar. 1500-2000 TL yatırsanız yeterli olur. Biz bu hafta halka arz olan İzdemir Enerji'ye, Tatlıpınar Enerji'ye ve Ofisyem'e 100'er lotluk yedek akçemizden para aktardık. Katıldık. Az düşeceğini biliyoruz. Mutlaka az düşecek. Bugün zaten İzdemir Enerji'nin halka arz sonuçları bakın her an gelebilir. Bugün akşam ya da yarın olabilir. Onu bekleyelim bakalım kaç lot düşecek. Bakalım kaç kişi katılmış olacak. Enerya Enerji de gelecek hafta aslında bu hafta İzdemir Enerji'nin katılım sayısı kadar bir katılımla başvuru sonuçları da sonuçlanabilir. Yani nerede o? Onaylı izahnamede Enerya Enerji'de bakın.
Arz büyüklüğü 3 milyar 461 milyon TL arkadaşlar. Yüksek, büyük bir kağıt, yüksek bir hisse. Halka açıklık oranı %26 olacak. Toplamda 39 milyon lotun dağıtımı gerçekleşecek. 88 lira 76 kuruştan %20 iskontosu var. 3 günlük bir talep toplama süresi var. Bence gayet güzel. Bir diğer taraftan Bay Döner'in talep toplama günleri daha netleşmedi arkadaşlar. Belki aynı tarihe denk gelebilir ama bakalım göreceğiz. Yani dememiz o ki yüksek borçluluğuna rağmen Enerya Enerji sektöründe güzel bir hisse olduğu düşünülüyor. Ahlatçı doğalgazı arkasına alarak Ahlatçı Holding'i arkasına alacak ve bizce güzel bir başvuru sayısına ulaşacak. Az lot verecek, çok tavan gidecek. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Umarız da öyle olur. Umarız küçük yatırımcıya iyi para kazandırır. Biz de buradan en azından deriz ki ya halka arzların furyası bitmiş değil. Halka arz hisselerinden para kazanmaya devam edebiliriz. Şu şekilde bakın. 11. işlem gününde Kale Seramik halen tavan tavan gitmeye devam ediyor. Hatırladığım kadarıyla 4. 5. 6. işlem gününde tavandan alımlara izin vermişti. Değil mi? Biz de 6. işlem günüydü sanırım. Bir sonraki iş gününe emir girmiştik. Gerçekleşti. Cüzi bir miktarda olsa. Halka arz hisseleri en azından hani yeni bir soluk, yeni bir nefes. Yani eski yatırımcılar bile, halka arzlara gelmeyen uzun vade yatırımcılar bile şu an halka arzlara katılarak diyorlar ki ya Kale Seramik güzel bir şirket. Kale Seramik'i şöyle 6 ay, 8 ay, 1 yıl elimde tutayım. Belki 2'ye 3'e katlar. Aynı bizim dediğimiz gibi. Niye olmasın arkadaşlar? Yani en azından buradan aldığımız karları sıfır maliyetli diğer büyük uzun vade biriktirdiğimiz hisselerin üzerine koyabiliriz arkadaşlar. Yani dememiz o ki Enerya Enerji'nin halka arzına pazartesiden itibaren başvurular başlıyor. Tahminimize göre arkadaşlar 2 milyon kişi katılır. 13 lot kadar düşer. Yani 1100 TL yeterlidir. 1500 TL yeterlidir. En fazla olsun olsun 2000 TL'lik bir başvuru yapabilirsiniz. Biz yine detayları buradan sizlerle paylaşmaya devam ederiz. İyi akşamlar.